Merhaba arkadaşlar, dört Kafadarlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün serimizin <laughs> bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Ee, bilmiyorum kaçıncı bölümündeyiz ama altı veya yedi olabilir herhalde. Daha mı fazla bilmiyorum. Ona bakmam gerekiyor. Bakmadım, üzgünüm. Serimizin kaçıncı bölümündeyiz. dört Kafadarlar kanalımızı biliyorsunuz zaten. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine FIFA Mobile oynuyoruz. FIFA Mobile'de e, kaldığımız yere devam ediyoruz. Ben birkaç maç yaptım, üzgünüm size göstermedim. Çok önemli maçlar değil aslında. Transfer yaptım. İyi bir transfer. Sezonda bakın. Bakın sezonda kim var? Karşımızda Barcelona var. Evet arkadaşlar, Barcelona var karşımızda. Barcelona ile maç yapacağız. Barcelona yenebilecek miyiz bilmiyorum. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Arkadaşlar. Her şeyi yapacağım elimden gelen. Ücretsiz Fransız kutlaması diyor. Bakalım ne çıkacak bundan. Oo, Antoine Griezmann. Antoine Griezmann çıktı. Antoine Griezmann. Antoine Griezmann çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Antoine Griezmann çıktı. Şunu da plan içine ekle diyorum. Antoine Griezmann çıktı ya. Takım güncellendi, Antoine Griezmann. Bundan bir şey çıkmaz zaten. Bronze fish. Bunu da Bunu da şuraya ekleyelim gitsin. Arkadaşlar Antoine Griezmann çıktı. Yani boru değil, Antoine Griezmann. Nerede oynuyor ama? Ya burada oynama be Griezmann. Griezmann. Evet arkadaşlar, Griezmann burada oynuyor. Sol forvet diyor. Defansı, şutu mutu çok iyi bir oyuncu. Antoine Griezmann. Takımı Griezmann üzerine yapacağım arkadaşlar. Ama nasıl yapabileceğiz bilmiyorum. Atakta olabilir büyük ihtimalle. Atak diyeceğiz. Şunda oynar mı Griezmann? Evet evet. Bunda oynuyor Griezmann. Ama bize sağ forvet de lazım. Değiştirir mi bunu? Değişmez. Şu Lacazette alalım bunun yerine. Bunun yerine bize buraya bir oyuncu lazım o zaman. Orta saha. Koke oynuyor. Koke. Sen kimsin? on numara bölgemizde adamımız yok. Onu geçeceğiz. Defans üçlü, defans aynı. Oo, bu iyi oldu bizim için. Griezmann, Griezmann. Ama şu oyuncuyu çıkarmam gerekiyor be. Bakayım kim var. Kimseyi alamam ki bu parayla da. Aslında bir dakika. Şuradan canlı etkinlikler falan var. Şuradan kaç verir ki bize? Çok az veriyor.
Bu yine veriyor. Fazla veriyor arkadaşlar. Buna bir güvenelim. Antoine Griezmann çıktı. Şaka yapmıyorum. Griezmann bu, Griezmann. Antoine Griezmann çıktı yani. Gerçekten şu anda çok mutluyum, çok. Şimdi ne diyor? Buna vurmayacaksın diyor. Kaçtı. Attık. Yine attık. Yine attık. Atamadık ya. Son bir tane kaldı. Şunu atalım direkt. Şuradan. En köşeye değil ha, biraz köşeye doğru attık. Bunu da bitirdik başarıyla. Tamam, jeton falan. Evet. Paket geliyor. Paketten ne geliyor? Tümünü açıyoruz. Jeton arttırma. El Salvador galip ver böyle falan. El Salvador on altı Temmuz'da Jamaika ile yapacağım maçı kazanır veya beraber kalırsan yirmi bin jetonuna mümkün olduğunda her salı güncellenen jeton artma fişi hızlı Çin hızlı satma fiyatları. İyi bir şeye benziyor. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Barcelona'da maç yapacağız. Videoda yine çok uzun oldu. Bundan sonraki Real Madrid maçına kadar takımı inşallah iyi bir şekilde ayarlarım. Sürekli şey değiştirdim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Antoine Griezmann'lı, Lacazette'li takımımızla Barcelona'ya karşı oynayacağız. Griezmann'a güzel pas. Antoine Griezmann. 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 Nasıl oynuyor merak ediyorum Griezmann. Griezmann, Jordi Alba karşısında Griezmann çekti. Griezmann gidiyor. Bir daha çekti. Griezmann. Iniesta. Alamadı. Rakitic. Verme Neymar'a falan. Evet arkadaşlar, bir durdurayım oyunu, bir kendime geleyim. Heh. Şimdi Başlayalım. Kaleci al onu. Al kaleci. Aferin. At şuraya. Suarez, Neymar. Neymar resmen gole gidiyor. Olmaz ki bu kadar ya. Neymar'ı gördünüz arkadaşlar. Direkt gole gitti. Ya sen kimsin ya? Bu takım yenmemiz imkansız gibi bir şey arkadaşlar herhalde. Bilmiyorum ama. Çok zora benziyor. Çok iyi oyuncular. Bu bizim takıma, bu takımı yenmek çok zor. Jordi Alba. Messi affetmez. Kendi kaleme attım ya. Şu anda çok üzüntülüyüm ya. Oğlum direkt ayağımdan alır. Sen kimsin ya? Pique. Of, defansı. Defans. Çok iyi burada aslında. En azından. Ahmet alırsın Ahmet. Rakitic'ten alırsın. Alırsın onu, oynamayı bilmiyor ya. Offside. Ver pasını.
Al kardeşim. Onazi. Aferin Onazi. İyisin. Trabzonspor. Aferin. Antoine Griezmann. Griezmann çekti. Gole gidiyor herhalde Griezmann. Griezmann, Griezmann çekti bir daha. Griezmann Ter Stegen. Kalecileri bir kere sağlam. En azından kalecileri dandik olsa biraz. Belki işimize yarardı. Ama herkes sağlam olunca yapacak bir şey yok. Ya Iniesta falan, ben bunlarla nasıl baş edeyim ya. Jordi Alba zaten geldi hata. Tamam, bitti. Ne yapayım ben şimdi Neymar'a? Suarez. Ne yapabilirim ki bunlara? Attı Messi golü. At pas at. Dakikalar bitti. Bir gol atıp öyle bırakacağım. Şeref golümü atacağım artık. Şeref golü için hadi. Hadi. Şeref golü için yüklenin. Koke. Hadi Atletico Madrid'de. Koke. Koke. Sen Barcelona'ya çok oynadın. Koke. Hadi Koke. Messi. Ne yapayım yani şimdi? Takımda herkes var yani, ne yapayım ya. Çok güçlü bir takım. Bu kadar güçlü bir takıma yani. Ne yapabilirim ki? Ödül alıyoruz. Ne verecek? Barcelona yenilseydik belki büyük bir ödül verebilirdi. Celta Vigo takımı. Ondan sonra Real Madrid. Real Madrid maçına kadar. Real Madrid maçına kadar kesinlikle bitirmem gerekiyor arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.